Ay doğmuyorsa yüzüne, güneş vurmuyorsa pencerene, kabahati ne güneşte ne de ayda ara, gözlerindeki perdeyi arala. Kalbini sonsuz sevgi ve şefkate aç. Dikkatini nefes alışverişlerine ver. Nefesi gafletten korumak kalbe huzur veriyor. Nefes alışverişini dinlerken daha da sakinleştiğini ve dinginleştiğini hissedebilirsin. Nefes, tekamül etmenin, gelişmenin tek yoludur. Şimdi hay sesiyle derin bir nefes al ve nefesini tut. Hu sesiyle nefesini bırak. Nefesini verirken nefesinle birlikte tüm endişe, korku ve olumsuzlukların vücudundan süzülüp gittiğini hisset. Bu Allah'ın sana verdiği nefesin doğal halidir. Doğal nefes yanlış ve garip düşünce şekillerimi tamamen ortadan kaldırıyor. Aldığın her nefes Yaradan'ın Şafi esmasının tecellisiyle bedenini şifalandırıyor. Yaradan'ın ışığısın ve sen bu ışığın farkındasın. Çünkü sen kendi başına ışıksın. Ödünç alınmış ışıkla yaşamıyorsun. Kendi özgüvenini kazanıyorsun. Biliyorsun ki mum olmak kolay değildir. Işık saçmak için önce yanmak gerekiyor. Halbuki hayatın içinde birçok kez yandın. Bazen hayatın imbiğinden geçtin, birçok tecrübeler kazandın. Tecrübe kazandıkça toplum içinde utangaç olmaya başladın. Utangaç ve edepli olmak özgüven eksikliğinden değil, kişiliğinin ve şahsiyetinin mükemmelliğinin eser olduğunu artık biliyorsun ve kendine güveniyorsun. Ya Rabbi, Bakara suresinde çaresizlik tuzağına düşme, her zaman bir umut ışığı olduğunu aklından çıkarma buyurur ve bana destek olursun.
Ve senin ilahi kudretin sana sunduğu hayatta iki seçeneğin vardır.
Nurlu
Bu hayatta tozu dumanı yutmak istemedin, ikinci yolu seçerek tozu dumana katmak istiyorsun. Bunun içinde kaybetmekten korkmadığın zaman kazanabildiğini öğrendin. Önce cesaretini koruduğunda gerisinin arkasından geleceğini biliyorsun. Hayattan öğrendiğin bazı durumlar zor olsa da sevgiyle kabul ediyorsun. Başkalarının senin hakkında ne söyledikleri konusunda endişe duyma. Çünkü onlar senin sahibin değildir. Senin sahibin Yaradan'dan başkası da değildir. Varsın arkandan konuşan insanlar konuşmaya devam etsin. Biliyorsun ki küçük insanlar konuşur, büyük insanlar konuşulur. Sen eşsiz birisi olarak doğdun, bir kopya olarak ölmeyeceksin. Kendine inanmaya ve güvenmeye başladığın için artık kendine ait bir hayatın var. Elbette bir mucizeye ihtiyacın yok. Bir mucize olduğunu hatırlamaya ihtiyacın var. Ve sen mucize olduğunun bilincindesin. Çünkü senin değerini başkaları ölçemez. Değerlisin. Kendi değerini kendinin ölçebildiğini düşünüyorsun. Başkası ölçtüğünü düşündüğünde o artık senin değil, onların değeridir. Yaşadığın her deneyimi sevgiyle kabul ediyorsun. Her deneyimle hayatının ne kadar değerli olduğunu görüyorsun. Kendini geçmişin zincirlerinden kurtarmak için de affediyorsun. Artık hayatının hikayesini yazmak istiyorsun. Bu hikayeni yazarken kalemi başkasının tutmasına izin vermeyecek kadar güçlüsün. Elbette cesaretini ve umudunu kaybeden kimse her şeyi kaybeder. Cesaretli ol. Düşmekten korkma. Düşenler kalkmasaydı şimdi kimsecikler ayakta olamazdı.
Bu hayat hiçbir zaman kaybettirmez. Ya kazanırsın ya da bu hayattan bir şeyler öğrenirsin. Tabii ki hayatındaki herkesten bir şeyler öğrendiğin kadar öğrettiklerin de mevcuttur. Bunları öğretirken de mutlaka kusur bulmak için bakanlar bulur kusuru. Bırak onlar kusur bulsun. Sen kusur örtmeyi marifet edin kendine. İşte o zaman kusursuz olursun. Hani Rabbin meleklere muhakkak ben yeryüzünde bir halife var edeceğim demişti. Allah yaratacağı insanı önce meleklere tanıtıp onu yeryüzünde halife yapacağını bildirdi. Ahsen-i takvim ifadesiyle andolsun ki biz insanı en güzel şekilde yarattık mealindeki ayetin muhatabısın. Yaratılanın en mükemmelisin ve güzelliğin kaynağısın. Hazreti Mevla seni kendi eliyle yaratıp ruhundan üflemesi ve kendi sureti üzere yaratması ve seni yeryüzünde kendine halife kılması sebebiyle verilen bu mükemmel değerin sahibi olarak artık sen yaratılış fıtratı gereği kendine güveniyorsun. Kalbini daha huzurlu ve hafif kılmak için affediyorsun. Affettiğin için şimdi huzurlu ve rahatsın. Ve şimdi sakin ve güvendesin. Sen güçlü kökleri olan güçlü bir ağaç gibisin. Ya Rabbi, en zor zamanda bile kesinlikle ümitsizliğe kapılma buyurursun. Bu nedenle karşıma çıkan tüm zorluklardan daha güçlüyüm. Zorluklar karşısında asıl soru kimin bana izin vereceği değil, kimin beni durduracağıdır. Kendini okyanusta bir damla sanma. Bir damlanın içinde kocaman bir okyanus olduğunu, her şeyinle eşsiz olduğunu sakın unutma. Zaferlerin en büyüğü insanın kendini fethetmesidir. Kendini fethetmek için ruhunu ve yüreğini özgür bırakıyorsun. Sen gönülleri fethediyorsun. Gönle giren gözden ırak olsa ne olur?
Yalnız çıktığın yolda en sağlam yoldaşın hedefin oldu. Hedeflerin gecede ve gündüzde seni asla yalnız bırakmaz. Hayatındaki özgüvenini yükselten değişiklikleri huzurla kabul ediyorsun. Değişiklikleri sakince kabul ettikçe her şeyin hayrına olduğunu görüyorsun. Kendini güzelliklere ve yeniliklere açıyorsun. Kendini tüm olumlu değişikliklere açıyorsun. Daha önce göremediğin çözümleri artık görüyorsun. Senin ne yapacağına bu dünyada yalnız bir kişi karar verebilir. O kişi sensin. Sen izin vermediğin sürece hiç kimse seni aşağı göremez. Belki sessizsin, içinde kimsenin ulaşamayacağı derin bir sessizlik var. Bu derin sessizlikte aradığın tüm cevaplar var. Sen güçlü ve dengelisin. Ya Rabbi, ön yargılarla hayatı kendine zehir etme diye buyurursun. Çok şükür Ya Rabbi, ön yargılarımdan arındım. Şu an içimdeki güçle bağlantılıyım. Nehrin sularının akması gibi tüm sıkıntıların gittiğini görüyorum. İçimdeki bu huzur için Yaradan'a şükürler olsun. Şimdi aldığım her nefesle ilahi ışıkla doluyorum. İçimdeki huzurla Yaradan'a teslim oluyorum. Tüm bedenim rahatlıyor ve ben gevşiyorum. Kendimi kabul ediyorum, kendimi seviyor ve kendimi kutluyorum. İçimdeki huzurla Yaradan'a teslim oluyorum. Tüm bedenim rahatlıyor ve ben gevşiyorum. Kendimi kabul ediyor, kendimi seviyor ve kendimi kutluyorum.
İçimdeki huzurla Yaradan'a teslim oluyorum. Tüm bedenim rahatlıyor ve gevşiyor. Kendimi kabul ediyorum, kendimi seviyor ve kendimi kutluyorum. Artık gözlerinizi açabilirsiniz. Değerli dostlar, şunu özellikle söylemek istiyorum ki videoyu beğendiğiniz zaman mutlaka like atın. İzleyip geçtiğinizde video beğenilmesine rağmen önerilmediği için istifade etmek isteyenler bundan faydalanamamaktadır. Bu tarz videoların devamı ve sizlere kaliteli hizmet sunmak adına istek ve önerilerinizi, deneyimlerinizi yorumlar kısmında paylaşabilir ve beğendiğiniz videolara like atarsanız daha çok kişinin istifade etmesine vesile olursunuz. Allah'ın selam ve mağfireti üzerinize olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, selametle kalın.